Selamlar İkizler Burcu, hoş geldin kanalımıza, sefalar getirdin. Umarım iyisindir. Her şey yolunda gidiyordur. Haftalık bir bakım. Haftanızda neler var? Niyetlerinizi tuttuysanız. Ay, Güneş, yükselen burcunuzda ikizler olabilir. Dinlemeniz için yeterli. Niyetlerinizi tuttuysanız bir bakalım dış sürecinde ne var? Şimdi bir bayan enerjisi çıkmış. Dağılan bir şeyin önünde duruyor. Bu aslında toparlanma sürecine çok daha hızlı ve çabuk geçilebileceğini söylüyor gibi. Burada yan yatan bir iş de olabilir. Bir geminin içerisinde 3 kişi çıkmış. Bir yolculuk yapacaktınız belki. O yolculuk gecikmiş, ertelenmiş ya da herhangi bir durumdan dolayı harekete geçilememişse bayan enerjisi aslında olabilen, oldurabilen enerjilerden bahsediyor. Yani daha bir bu iş için uğraşı vermek, yani bu işte hani daha sonuca gelinmemiş olabilir. Yani sonuç almak istiyorsun. Sonuca gelinmemiş ve dolambaçlı şeyler seni yoruyor olabilir ama o dolambaçın bitmesi daha kesin ve net. Burası tamamıyla daha kesin ve net cevaplar almak. Artık o labirent haline gelen, o labirentten çıkılamıyorsa oradan çıkmak demek. Ama bayan enerjisi yapıcı, daha anlayışlı tavırlı kimselerden, durumlardan bahseder. Hayatınızda böyle bir enerjiye sahip olmak sizi de son derece keyifli hale getirecek diyelim. Kalpte hem parlayan hem de yara olan bir şey var. Ya daha dün gibi dediğim bir şey de olabilir. Daha dün gibi acısını içimde hissettiğim, mutsuzluğunu, keyifsizliğini içimde hissettiğim, andıkça motivemi düşüren bir şey diye düşünüyor olabilirsin, hissediyor olabilirsin. Bu geçmişte alınan şeyler de olabilir. Daha yeni yaşadığınız bir şeyi sindirememiş de olabilirsiniz. Kalbe acı da veriyor olabilir. Yine melankoli durumları da söz konusu gibi. Bir şeyin kaybını mı yaşadınız, bir şeyin mutsuzluğunu halen üzerinizden atamıyor musunuz ya da şaşkınlığını, bir şaşkınlık da olabilir. Ve dert olan şeyler ama parlak, daha yeni oluşumu olan bir şey. Ya daha yeni oldu dediğiniz bir şey belki. Yani birkaç gündür, belki birkaç haftadır uğraşıyorum ya da daha önce hiç böyle hissetmemiştim. Neden hani şu an bu hissiyatlar, duygular bana bu denli birazcık vuruyor gibi düşünüyor olabilirsiniz, hissediyor olabilirsiniz. Dönemsel bir şey olabilir. Dönemsel bir şey. Hani zamanı gelince anılan, hissedilen şeyler olur ya. Belki bir şeyin dönemi gelmiştir. Geçmişte yaşasan da şu an hani onun enerjisi hakimdir havaya. Bundan dolayı böyle bir hissiyat içerisinde olabilirsin.
Kalp böyle. Bu kalbin böyle olmasıyla birlikte bakın ikilem yaşanıyor. Bir kafa burada, bir kafa burada. Ne taraf seçilecek bilinilmiyor gibi. Birazcık kararsız kalma enerjiniz fazla. Birazcık değil fazlasıyla kararsız kalma enerjisi çıktı bakın. Şunu da şuraya alırsam arkada yoksa düşecek gibi. Ya tabii ki çekişmeler olabilir. Bazı kimselerle bir çekişmeler ve o çekişmeler hani sanki böyle bir sizi sınırlandırıyor gibi. Yani bir şeylere bağlı kalmaktan dolayı bir sınırlılık da olabilir. Tam seçememekten kaynaklı da. Ama burada seçimler yapılması gerekiyor artık. Bir şeyleri, bazı gerçekleri diyeyim duygularla ertelememeniz gerekiyor artık. Zaten kalpte o enerji vardı ya, o enerji hani geçince ben durulurum, sakinleşirim veya karar alırım vesaire. Zaten onun yarattığı sıkıntıdan dolayı şu an ikilem yaşıyor olabilirsiniz. O enerjiden bir şekilde çıkmanız lazım. Koca bir taş. Taşı bir burada enerji var, bir burada siz varsınız. Sarmalayıp toparlayıp atıyorsunuz. Bu yolunuza çıkan engeller, yolunuza çıkan pürüzler, zahmetli, zor şeyler. Bakın bunların hep aşılması, atılması var. Böyle bir insan. Çok güler yüzlü, iyi niyetli biri olarak görünen, belki kalbinize, belki size hitap eden bir insanın gerçek yüzünü göreceksiniz. Maddeci bir insan olduğunu, belki sizden bir çıkar doğrultusunda hareket ettiği için o güler yüzünün, o samimiyetinin, yani arkasının boş olduğunu göreceksin. Sadece çıkar meselesi dolayısıyla yüzler birazcık gülüyor gibi. Bunun farkına varacaksın. Bu bir manipüle etkisi gibi de. Yonca yaprağın var. Bu yonca yaprağı gibi de, kalp gibi de. Hatta bir bulut gibi de. Bakın yukarıdan yağmur yağacak mı? O bulutun içinden, o kara siyah bulutun içinden yağmurlar yağacak mı? Evet, yağıyor. Yani güzel bir bolluğa, berekete erişebilirsiniz bakın. Vaktinden önce inşallah hayırlı durumlar, hayırlı haberlerle karşılaşmak diyebiliriz. Şimdi şurada sarılan bir enerji var. Orada bir sarılan bir enerji var. Bu size özlem kalan, hasret duyan bir yakınınız, bir sevdiğiniz. Bakın yan yana dip dibe çıktınız. Bazı durumlarınızın sevdiklerinizle birlikte aşılması anlamını da taşıyor. Burada seni sarıp sarmalayan enerji seni mutlu ediyor. Harfleri de C, M, S, T, 8 rakamları E de var. İlişkisel bir durumun olduğunu da gösteriyor artık. Evet. Şimdi öyle bir mahluk çıktı ki şeytanımsı enerjide ama erimiş. Erimiş bakın, erimiş gitmiş. Hatta onun kafasını tekrardan güçlendirmeye çalışan başka bir enerji var. O şeytanı diriltmeye çalışan, o şeytanı, o egodur belki. Belki birazcık gururdur. İşte o gururu, kibri birazcık eritmek gerekiyor. Zaten erimiş vaziyette. Tekrardan hani böyle bir gurur, kibir yapmaya gerek yok. Onu tekrardan aktif hale getirmeye çalışan biri var. Ama başarılı olamayacak gibi. Şurada iki sevgili, iki birbirine yakın insan da çıktı. Dost enerjiler, belki bir sevgili eril ve dişil enerji olarak görünüyor. Hayatınıza bir dakikanızı rica edeceğim. Hayatınıza dost bir enerji girebilir. Sevimli bir enerji, küçücük bir köpek yavrusu olarak görünüyor. Şurada küçücük bir köpek yavrunuz var. Mini minnacık. Yani belki şeydir, hayvan sahipleneceksin. Belki biri sana böyle bir hayvanını belki şey yapacak. Artık emanet edecek. Belki bu yine hayvan değilse sevgili dostlar, bir çocuk belki. Bir yakınınızın belki böyle çıktı. Belki de bebek sahibi olacaksın. Ama emanet gibi bir şey, sevimli enerjide bir şey girecek hayatınıza. Belki yalnızlığınızdan kurtaracak bir takım şeyler. İki tane enerji var. Birini hiç beklemediğin yerden alabilirsin. Bir karşılık görebilirsin. Bir takım şeyleri halledebilirsin. Bu zaten senin istediğin bir şey. Şurada da gelmekte olan bir enerji var size. Yaklaşmakta olan. Yavaş yavaş hayatınıza dahil olmaya çalışan bir enerji. Bu işte bebek enerjisi de olur. Hayvan enerjisi de olur. Hayatına alacağım bir enerji olarak görünüyor yani. Devamı da geliyor. Yavaş yavaş yaklaşıyor bakın. <clears throat> Dağ enerjisi var. Çöl gibi de, dağ gibi de. Burada bir deve enerjisi var. Deve çıktı. Yolculuk.
Bilinmeyene doğru olabilir ama. Şimdi bildiğiniz bir yer değil burası. Bilmediğiniz bir yer gibi hissettim. Kutsal bir yolculuk da olabilir tabii ki. Biliyorsanız bile bilmediğiniz bir yönünü keşfetmek, bilmediğiniz şekilde hiç haberiniz yokken bu enerjiye dahil de olacak olabilirsiniz. Yani işte bir kura gibi düşünün, başka bir şey sanki hani burada benim de ismim çıkmış, ben de işte dahil oldum. Bir okul grubu, bir gezi grubu, eğitim iş grubu bilemiyorum. Böyle topluca kafilece gidilecek bir yerde olabilir. 3 rakamları düşünsel anlamda çok çaba verdiğini gösteriyor 3 rakamları. Bunu da ifade edelim. Yolunuzun başında da kalp çıkmış. Yine o bayan enerjisinin o tarafa düştü. Elini uzatan bir bayan var. Kalbinin götürdüğü yere gidecek gibi. Kalbinin götürdüğü işleri yapacak gibi. Yani niyetin neyse onunla alakalı başlangıç da olabilir. Bölelim destemizi. Aynı kartlar gelmesin.
Evet, bakıyoruz. Şimdi orada zaten kaldırdığımız zaman yüreğin parıldadığını, fakat orada bir işte derinleşen bir şeyin olduğunu, bir acının olduğunu, yeni yaşadığınız bir şey veya eski yaralar ama halen kanıyor gibi düşündürdü. Öyle hissettirdi ve ben öyle yorumladım. Olabilir tabii ki, olmayabilir. Sonuçta bir kahve falı, sonuçta bir tarot, sonuçta bir nedir? Kolektif. Ama burada kesin enerjiler bunlar olarak çıktı. Bu iki kart da yine aynı şeyi söylüyor mu sana? Yine aynı tarzda, aynı şeyi ifade eden iki kart geldi. Yürek acısı gibi acı yok. Burada kederlenen, üzülen, elindeki kadehi düşen ve bunları umursamayan, sadece kalbindeki acıyla ilgilenen, o acıyla yaşayan bir bayan var. Dışında bir bayan enerjisinin çıktığını zaten söyledik. Bir şeyin acısını yaşamak, üzüntüsünü yaşamak, bir şeyleri toparlayamamak, kayıp, yas vesaire. Veya bakın ne çıktı? Gerçek bazen sıcaktır, bazen de soğuk. Böylece ruhani yanımız zahir olur. Bir şeyler öğrendin, bildin, gördün belki. Burada bir insanın enerjisinden bahsettik. İşte şurada bir yerde çıkmıştı o insan enerjisi işte. İşte çok samimiydik, iyiydik, kalbime hoş geliyordu, hayatıma hoş geliyordu. Bana iyi geliyordu ama öyle değilmiş. Her şey bir çıkar meselesi üzerine kurulmuş. Beni gerçekten sevmemiş, hayatına beni almamış. Önemsiz hissettirdi belki sizi vesaire. Bunların hepsi olabilir. Yani ya da herhangi bir gerçekle karşılaşmak. Belki maddi, belki manevi dünyada. Bu kalbi yoruyor. Belki şu an yaşadığın, öğrendiğin, bildiğin bir şey. Belki işte eskiden olan ama şu an halen acısını hissettiğin bir kayıp da olur. Böyle.
Ama burada ruhani bir uyanış var. Bunların size bir şekilde vesile olması, başka bir yola itmesi, başka şeyler seçmeniz, başka doğrultuda ilerlemeniz size vesile olacak. Aktarımı başka yere yapacaksın. Senin çoktan başlayan bir meselen var gibi. Aslında onu görmezden geliyor gibisin. Seni başka bir yola iten, o yola girmene ve o yolda mücadele vermene sebep olacak şeyler var. Zaten başlamış bu yolda mücadele ama sen kabul etmiyormuşsun gibi. İstenmeyen bir evlilik mi yaşıyorsunuz? İstemediğiniz. İstemediğiniz bir işte mi çalışıyorsunuz? Bir takım şeyler istediğiniz yolda ilerlemiyor mu? Belki bazen hani kabulleniş orayı çiçeklendirir diye hissettim. Çünkü başta yapılan hataların sonradan telafisi zor olabilir. Neden? Soytarı geldi yani. Soytarı kartı, joker kartı. Aptalca davranışlar. Yani anlamı bu, yanlış anlaşılmasın şimdi. Başka bir şey söylüyormuşuz gibi. Fool demek, aptal demek. Sen yanlış kararlar almış, yanlış doğrultuda ilerlemiş, fütursuzca başlangıçlar yapmış olabilirsin. Bir şeyin farkına varamamış olabilirsin. Yani şimdi şu soytarıyı şunu bunu geçtim. Yani elindeki çiçeğe aldanıp, böyle bir şeyin havasına kanıp, dağın yamacına kadar gelip düştüğünü bile görmeyen bir insan var. Daha elindeki çiçekle dans edercesine geziyor. Hatta klasik tarotta köpek de üstünü başını parçalıyor bu insanın. Ama o bunları aldırış bile etmiyor. Sana bir uyanış gerekliydi. Ve o uyanışı sen belki bu acıyla, bu gerçekle hayatına aldın. Bunu böyle kabul etmen lazım. Evet, belki bunu böyle başlarken küçük hesaplar yapmadın. O yüzden bu duruma gelen şeyler var. Ama demek ki küçük hesaplar da yapılması gerekiyormuş bazen. Bunu öğrendim belki. Bakın burada tekrar manevi olan bir şeye yönelmek. Varoluşla alakalı bir takım sorular sormak. Neden yaratıldık? Niye? Yani bunları sora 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 böyle manevi anlamda kendini iyi hissedeceğin şeyler yapacaksın. Belki orada bir kendini tatmin edecek bir şey bulacaksın. Dayanağını, sığınağını ilahi olan olarak göreceksin belki. Sana ona ulaştıran kapılar var aslında. Bu şeylerin her yeri, her yol ona çıkıyor gibi. Ve sen her seferinde bunu göreceksin.
Yeni vizyon var. İşte vizyonunu tekrardan, yani hedefini, ileride ne yapmak, ne olmak istediğini tekrardan belirleyeceksin. Hedeflerin değişecek olabilir bu gerçeklikten sonra. Birazcık hani biri de bin, bini de bir derler ya, bu enerjiye düşmemen lazım. Yani battı balık yan gider, devam edeyim böyle vesaire. Buradan hemen çıkman lazım. Bu kafadan, bu düşünceden, bu duygudan, her neyse bu. Sonrasına bakalım. Sonrası kapalı kutu gibi biri var. Biraz da atsan atılmaz, satsan satılmaz bir enerjisi var. Sırlı bir insan gibi. Birazcık esrarengiz şeyler yaratıyor gibi hayatında. Yani birazcık ne derler ona? Gizemli. Gizemliyi oynuyor da olabilir. Bilemiyorum artık. Ya da gerçekten gizemli. İşte her durumda kapalı bir kutu. Sonrasında o kutu açıldığı zaman oradan öyle keyifli enerjiler çıkacak ki. Kalpten gelen duygularla bir arada olmak, tekrardan sevdiğin insanla yakınlaşmak. Yani bu bacındır, kardeşindir, başka bir şeydir. O enerjiyi de yansıtır. Bunu da söyleyeyim. Yan yana dip dibe güzel bir durumun gözüküyor. Anlaşmalar var, ortaklıklar var. Direnişin, çaban sonuçsuz kalmıyor. Bunu da göstereyim. Kader çarkı güzel şekilde dönüyor. Senin şansını, uğrunu, bereketini, kaybolan mutluluğunu, sevincini, neşeni artık çoğaltıyorum. Paranı, her şeyi tekrardan yerli yerince getirmek için. Böyle görüntü. Seninle ciddi düşünüyorum. Aile olalım istiyorum. Bakın, evli, mutlu, çocuklu. Çatı altında toplanmışlar. Orada dağılan bir düzeni toparlayıcı ve kurtarıcı olarak bir bayan enerjisini zaten söyledik. İlla evliydin ayrıldın şeklinde olmayabilir. Partnerin de belki. Birçok şey birbirine aktarıldı. Birçok şey yaşandı. Bir bolluk dönemi gördünüz bu ilişkide. Sonra bir nedensiz şekilde kopuşlar, hırslara yenik düşme vesaire, bunlar olabilir. Ama en çok bu ilişkide ne istendiğinin üzerinde durulmalı. Ne bekliyorsun bu ilişkiden? Lay lay lom enerji mi bekliyorsun? Birazcık flörtöz bir enerji mi bekliyorsun? Ya da öyle bir enerjiye mi kapılmak, kendini kaptırmak veya o enerjide misin?
Çatı birlikteliği ciddi bir anlamı içeren, ifade eden bir takım bütünleşmeler, birleşmeler mi istiyorsun? En azından ilişkinin adı konsun, verilen sözler tutulsun mu istiyorsun? Bunu belirlemelisin. Burada bunlar var ama baktığım zaman iletişim çıktı. Tek başına direniyorsun ama tek başına kalmayacaksın bu ilişkide. Evet, duygular, duygular şu anın enerjisinde böyle haftaya damgasını vuracak. Duygular, romantizm, aşk ve burada bakın teklif var. Tekrardan bir arada olalım ya da başka bir teklif, neyi bekliyorsanız artık duygusal bir teklif. Çok cazibeli, çok güzel, çok çekici bir insan olarak çıktınız bakın burada. Tensel enerjiniz de yüksek. Şu an zaten arzulanıyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Majör kartlarımızdan ne geldi? Majör kartlarımızdan İmparator geldi. Enerjisi ne olabilir bu insanın? Ateş. O da kim? Koç, Aslan, Yay. İmparatorun direkt burcu da Koç. Evet, bu şekilde bir enerji bütünlemesi geldi size. Ya bu ilişkinin enleri daha yaşanmamış. O enleri yaşayacak olabilirsiniz. Yani el ele, dip dibe, diz dibe, diz dize görüntüler var. Cennetin gül bahçesine benzerim. Dünyada eğlence bahçesine. Bakın güller arasındaki sevgili var. Tepelerinde gökkuşağı var şurada. Ve çevrelerinde kupalar sarılı. Onunlayken mutlu olmak, keyifli olmak, o durumu aramak. Şimdi zaten bazı gerçekler vardı, can yakıyordu. Kalbinizi kanatıyordu. O enerjiden artık çıkılıyor. Göründüğü üzere. Donuk enerji, sönük enerji, bitik enerji bu ilişkinin üzerinden kalkıp uçup gidiyor. Böyle bir enerji çıktı. O acı diniyor zaten. Ve bakın burada birliktelik var. Ev içi sıkıntılar varsa, eşinle anlaşamıyorsan, muhabbetin kesildiyse, daha muhabbetli olmak için bir şeyler yapılıyorsa, Bu insan gereken çabayı göstermiyorsa artık gösteriyor. Kendileri gösteriyor artık. Evet, perde arkasından değil, yüzünü böyle ayan beyan açıp gösterecek bir karşı taraf enerjisi görünüyor. Burada bunları görebildik. Bunlara yorum yapabildik. Tabii ki her şeyin hayırlısı, iyisi, en güzeli, en kolayı gelsin. Diğer açılımlarımızda görüşelim. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalın.